Çok gizli bir laboratuvarın derinliklerinde bir yerlerde bilim insanları bir kara delik oluşturmaya çalışıyor. Görünüşe göre son deneyleri başarılı oldu. Kara delik bir süre masanın üzerinde havada duruyor ama sonra bir anda masanın tamamını yutuyor. Bu kötü oldu. Kara delik yemeğini bitirdikten sonra kontrolden çıkana kadar büyüyor. Mikroskoplar ve test tüpleri karanlık boşluğun içinde uçuyor. Kısa süre sonra odadaki her şeyi yiyor. Yedikçe daha da büyüyor ve daha büyük nesneleri içine çekiyor. Yüzeyde insanlar her zamanki gibi yaşamalarına devam ediyor. Koşu yapan bazı insanlar uzaklarda gittikçe büyüyen dev bir siyah küre görünce duruyorlar. Evler temellerinden ayrılıyor ve arabalar havada siyah uçuruma doğru uçuyor. Kara delik sadece birkaç dakika içinde gezegenimizin her yerini kaplıyor. Sonra Ay'ı ve Mars'ı da yutacak kadar büyüyor. Kara delik artık güneş sistemimizdeki her şeyden daha ağır. Tüm gezegenler canavarın yemeği haline gelmeden önce onun etrafını kuşatıyor. Sonunda güneş bile canavarın ağzında sönüyor. Bu oldukça sevimsiz bir durum. Merak etmeyin, gerçek hayatta bu senaryo bu şekilde yaşanmaz. Bilim insanlarımız aslında bir kara delik yaratabilirler ancak bu, bu senaryodan çok daha güvenli olur. Bir kara delik yaratma çabası Cenevre'de Büyük Hadron Çarpıştırıcısı olarak adlandırılan alet üzerinde çalışan bilim insanları tarafından yönetiliyor. Bu makine parçacıkları çarpışıncaya kadar yüksek hızlarda hareket etmelerini sağlıyor. Çarpıştıklarında çok yüksek bir enerji açığa çıkarıyorlar ve bunun pek çok ilginç etkisi oluyor. Bilim insanları bu çarpışmalar sonucunda açığa çıkan enerjinin bir kara delik oluşturmak için yeterli olabileceğini düşünüyor. Bu bazı insanları o kadar endişelendirdi ki Büyük Hadron Çarpıştırıcısının üretimini yasaklamaya çalıştılar. Neyse ki bir kara delik ortaya çıksaydı o kadar küçük olurdu ki hiçbir şey yapamazdı. Kara delikler aslında çok fazla enerji üretirler ve bu enerjiyi genellikle bir fırın gibi ısı şeklinde salarlar. Yani yakıtları bittiğinde kaybolurlar. Bilim insanları bir kara delik oluşturmayı başarırlarsa anında yanar ve saniyenin milyarda biri içinde yok olur. Sabit ve mikroskobik bir kara delik yaratılsaydı bile o kadar yavaş büyürdü ki hiçbir şey olmazdı. Etrafındaki küçük parçacıkları yutacak kadar uzun süre hayatta kaldığını varsayarsak, bu büyüklükteki bir kara deliğin yarım kilo alması yaklaşık yarım trilyon yıl sürerdi. Aslında kara delikler gerçekten yararlı olabilir. Everest Dağı'nın kütlesi kadar kütleye sahip bir kara delik insanlığa yeterince güç sağlayacak kadar enerji yayar. Daha da iyisi, kara delikler o kadar yoğundur ki bu denli büyük olanı bile çok az yer kaplar.
Fakat doğal yollarla oluşan kara delikler kadar büyük bir şey yaratamazdık. Bazı kara delikler güneşimizin yüz binlerce katı ağırlığa sahip olabilirler. Bilim insanları yakın zamanda bir kara deliğin gerçek bir ziyafet çektiğini gözlemlediler. Devasa bir yıldızı parçalayan bir kara deliğin görüntüsü evrendeki en büyüleyici manzaralardan biridir. Var olan her şeyden daha ağır ve daha yıkıcı olan kara delikler hem inanılmaz hem de korkutucudurlar. Kara delikler aslında hiç de kara değildir. O kadar büyüktürler ki ışık bile çekim güçlerinden kaçamaz. Yani aslında görünmezler. Bilim insanları onları ancak özel aletlerle bulabilirler. Çoğu doğal kara delik bir yıldız yaşamının sonuna geldiğinde doğar. Sağlıklı yıldızları hidrojen yakan ve inanılmaz miktarda enerji yayan dev fırınlar olarak düşünebilirsiniz. Güneşimiz gibi yıldızlar da her saniye insanlığın ürettiğinden daha fazla enerji üretir ve bu dışarı doğru itilip yıldızda genişleme isteği uyandırır. Bu ısı dünyaya ulaşır ve gezegenimizde yaşamı doğuran ısı budur. Bu genişlemeyi durduran tek şey cisimleri ağır bir şeye doğru çeken kuvvet olan yer çekimidir. Çoğu insan yer çekimini dik durmamızı sağlayan ve uzaya uçmamızı engelleyen bir şey olarak bilir. Bir yıldızın yerçekimi kuvveti yıldızlar üzerinde o kadar güçlüdür ki yıldızların kendi üzerlerine patlamak istemelerine neden olur. Yani bir yıldız sağlıklı olduğunda yerçekimi kuvveti içe doğru iter ve saldığı enerji onu bir balon gibi şişirmeye çalışır. Bu kuvvetler çoğunlukla birbirlerini etkisiz hale getirir ve çok şey yapmasını engeller. Fakat bir yıldız yakıtını yakıp bitirdiğinde hiçbir şey dışarı doğru, yani kendi üzerine çökmesini engelleyecek şekilde dışarı itilmez. Çok büyük yıldızlardan bazıları o kadar çok enerji üretir ki yavaş yavaş genişleyip kırmızı dev denen bir şeye dönüşürler. Yakıtları bitince soğurlar ve yerçekimi devasa nesneyi küçük bir alana doğru iter. Bilim insanları uzaydaki cisimlerin büyüklüğünü ölçmek için güneşimizi kullanıyor. Güneşimiz bir güneş kütlesi ağırlığındadır. Güneşimiz gibi bir yıldız patlarsa pek bir şey olmaz. Eğer daha önce bir kara deliğin sizi yutmasından korktuysanız bu iyi bir haber. Fakat yaklaşık on güneş kütleli bir kırmızı dev patlarsa inanılmaz şeyler olabilir. Bu kırmızı devlerin çökmesi o kadar yoğundur ki patlayıp bir süpernovaya dönüşür ve tüm galaksi kadar parlak bir ışık yayar. Süpernova oluşturacak kadar büyük yıldızlar bazen kara deliklere dönüşür. Ağırlıkları yerçekiminin onları bir saniyeden daha kısa bir sürede kara deliğe dönüşene kadar aşağı doğru itmesine ve sıkıştırmasına neden olur.
Kara deliklerin içlerinin gizemini koruması ve keşfedilmemiş olmasının nedeni açıktır. Bildiğimiz bir şey varsa o da zamanı bükebilecek kadar büyük olmalarıdır. Bu siyah diskin yakınındaki bir saniye, kara deliğin boyutuna bağlı olarak dünyada haftalara hatta aylara eşit olabilir. iki bin on dokuz yılında bilim insanları bir kara deliğin güneşimiz büyüklüğündeki bir yıldızı yutmasını izlediler. Yıldızın genişliği bir nokta dört milyon kilometre olmasına rağmen kara deliğin yer çekimi alanına tamamen hapsolmuştu. Bir süre birbirlerinin etrafında dans ettiler ve gittikçe birbirlerine yaklaştılar. Fakat sonunda yıldız kara deliğin görünmez ağzında söndü. Kara delikler bazen uzaya enerji ışınları saçar. Kara delik yıldızı yok etmeyi bitirirken kavurucu plazma saniyede on bin kilometre hızla dışarı uçar. Kara delik yıldız kütlesinin yaklaşık yarısını tüketir ve geri kalanını uzaya fırlatır. İnanılmaz bir şekilde bu açgözlü devler yeterince büyüdüklerinde diğer kara delikleri bile yerler. Bilim insanları yakın zamanda iki kara deliğin çarpışmasına şahit oldu. Biri seksen beş güneş kütlesi ağırlığında, diğeri ise altmış altı güneş kütlesi ağırlığındaydı. Kara delikler etkileşime girdiğinde büyük olan her zaman küçüğü yutar ve kütlesine kütle ekler. Bu olayda ortaya çıkan kara deliğin kütlesi yüz kırk iki güneş kütlesine ulaştı. İnanması zor ama bir kara delik için çok küçük sayılır. Kara delik etrafındaki her şeyi tüketmeye devam eder ve hatta bir noktada süper kütleli bir kara deliğin boyutuna bile ulaşabilir. Bu inanılmaz derecede büyük ve yıkıcıdır. Samanyolu galaksimiz bu süper kütleli kara deliklerden birinin yerçekimi alanının etrafında dönüyor. Bu canavarın kütlesi dört milyon güneş kütlesine eşittir. Yani gezegenimizin bir trilyon katından fazladır. Bundan daha büyükleri de vardır. Ayrıca kara deliklerin ani bir patlama olmadan oluşturulabileceği teorisi de ortaya atılmıştır. Yüz binlerce güneş kütlesi ağırlığındaki büyük gaz bulutları yerçekimi kuvvetlerinin altında yoğunlaşarak bir yıldız oluşturabilir. Bu cisim o kadar ağır olurdu ki süpernova aşamasını atlayarak bir kara deliğe dönüşene kadar sıkışmaya devam ederdi. Süper kütleli kara delikler çok uzaktadır ve onları gözlemlemek zordur. Bu yüzden bilim onları tam anlamıyla çözebilmiş değil. Bir kara deliğin içinde neler olduğu hakkında pek bir şey bilmiyoruz ve bu da spekülasyonlara yol açıyor. İnsanlar onlarca yıl boyunca kara deliklerden nasıl yararlanabileceğimiz konusunda teoriler ürettiler. Kara deliklerin zamanı büktüğünü bilmek, birinin bunu doğru teknolojiyle geleceğe seyahat etmek için kullanabileceği anlamına gelir. Güçlü çekim alanlarına dayanabilecek kadar güçlü bir gemi inşa etmek mümkün olsaydı, bunu yapmak kolay olurdu.
Tek yapmaları gereken ne kadar uzağa gitmek istediklerine karar vermek ve kara deliğin dışının etrafında uçmak olurdu. Zaman tünelinin yakınında geçirdikleri birkaç dakika ya da birkaç saat içinde dünyada yıllar geçmiş olabilirdi. Fiziksel olarak hiç yaşlanmadan birkaç bin yaşında olabilirlerdi. Vay canına! Bu gerçekten insanın aklını başından alıyor.